Çaykur Ramazan Hayattır'ı sunar. 11 ayın Sultanı Ramazan'ın tüm coşkusu her gün farklı bir kentte, farklı bir iftar sofrasında. Karadeniz'de yeşil ve mavi bir cennet şehir düşünün. Tertemiz bir doğa, mis kokulu ormanlar, leziz yemeklerin yanı sıra Karadeniz insanının kendine has sıcaklığı ve misafirperverliği. Adını Yunan mitolojisindeki sular tanrısından alan muhteşem akan su anlamına gelen şirin şehir Bartın'dayız. Asırlık camileri, köprüleri, hanları, hamamları, tarihi ve doğal güzellikleri ve seçkin yemeklerden oluşan yöre mutfağıyla Bartın'dan bir Ramazan gününde sizlere merhaba diyoruz. Bu şehir için derler ki ahşap evlerini görmeden, kavşak suyunu ve çayını içmeden, dünyada tek olan Kuşkayası anıtını ziyaret etmeden, tel kırma satın almadan Bartın'ı görmüş sayılmazsınız. İşte bu ve bunun gibi güzellikleri keşfetmek ve Bartın'ın Ramazan'ı nasıl yaşadığını görmek için yola çıkıyoruz.
Dünyada Türkiye gibi iyi yeri yok başta. Ben 6 tane devlet gezdim. Hollanda, Belçika, Yunanistan, Bulgaristan, Almanya iş yerim, Avusturya, buralara. Fakat kendi görüşüme göre Türkiye gibi iyi yer yok. Özgür, hür, serbest, zenginiz biz Türk olarak.
Bartın'a gelirse Bartın'ın coğrafi durumu çok iyi. Buradaki halk sıkıntı çekmiyor. Neden? Ben yine kendi görüşümü anlatıyorum. Burada su sorunu yok.
Hı hı.
Gıda sorunu yok. Hastane postane sorunu yok. Gezme oturma şöyle yok. Kafa dengi adam çok.
Güzel.
Anladın mı?
<laughs>
Ramazan herkese tavsiye ederim.
Oruç tutmayı tavsiye ediyorsun herhalde.
Oruç tutmaya tabii. Ramazan deyince zaten akla oruç gelir.
<laughs> Gelmesi lazım.
Gelmesi lazım. Yani bir sıkıntı yok.
Şehir şehir, köy köy gezdiğimiz Ramazan programımız Ramazan Hayattır'da Bartın'dayız. Bartın'da esnaf Ramazan'ı nasıl yaşıyor hep birlikte bakalım. Sevgili seyirciler, Bartın pazar yeri o kadar güzel ki iftar alışverişi için buraya uğramadan olmaz. Biz Bartın pazar yerinde biraz dolaşalım, esnafla da sohbet edelim. Ramazan'ı konuşuyoruz. Burası, bu çarşı pazar çok güzelmiş.
Aha.
Nasıl işler Ramazan'da?
İyi Allah'a şükür. İyi.
İyi mi? Bir hareketlilik oldu mu?
İyi. Var tabii canım. Bir farklı var tabii.
Güzel.
Ramazan bereketi derler ya. Yani onun bir rahatlığı var, onun bir bolluğu var.
Evet. O varsa çok güzel, çok güzel.
Tüm Müslüman alemine hayırlı uğurlu olsun. Allah güle güle Ramazan geçirmek nasip etsin. Daha nice nice Ramazanlara.
İnşallah. Ramazan için böyle tavsiye edeceğin güzel yemeklerden.
Olmaz. Mantımız var mesela. Kendi yerli mantımız var.
Bartın mantısı.
Bartın mantısı var. Su böreği var.
Aha.
Ev baklavası, köy baklavamız var bizim tabii.
Baklavası var.
Onlar mükemmeldir mesela. Ramazan'ın vazgeçilmezleridir yani tabii.
Bilmezleri.
Her sofrada, her iftarda, her sofrada olması gereken şey olur yani.
Bartın'da sokaklar kalabalık ama iftar öncesinde sessiz. Sesin en yoğun olduğu yer ise, hareketin en yoğun olduğu yer ise pazar yeri.
1 lira 750 karpuz, 750 karpuz.
Şimdi
Kesmece 750.
pazarcılığın en güzel tarafı böyle, eğer sesiniz çıkıyorsa, halkla iç içe olmak istiyorsanız sesinizin çıkması lazım. Pazarcının sesi çıkar. Pazarcı sessiz olmaz.
Zaten sessiz satış yapamaz.
Sessiz yapan. Müşteriyi çekiyor değil mi bağırmak?
Tabii.
İşler nasıl Ramazan'da abla?
Allah aşkına idare ediyor.
Paraları sayıyorsun. Altta.
Değil mi?
<laughs>
Paralardan başlayalım.
İyi. Gençleri de yetiştiriyorsun yanında.
Evet, bunlar da torunlarım benim.
Ne güzel kızlar ya.
Evet, torunlarım.
Maşallah maşallah. Sevgili seyirciler bir bakın, ben bir şey söylemeyeceğim.
Benim arkamdan bunlar gelecek.
Senin arkandan.
Arkam. Evet. Bu iş devam edecek.
Satışlar yüksek olacak belli.
Allah'a şükür.
Abla.
Yapıyoruz oğlum, ne yapıyoruz?
Şimdi kuşak o zaman, kuşak kuşak. Senden önceki kuşak.
Bu da pazarcı, 40 senenin pazarcısı.
Senden bir kuşak önce ama.
82 yaşında iki tane emekli oldu pazarcılıkta.
Maşallah. İki kere emekli oldu.
Evet.
<laughs> TRT Haber ekranlarında her akşam farklı bir şehirde, farklı bir ailemizin iftar sofrasına katıldığımız programımızda bugün Batı Karadeniz'in şirin şehri Bartın'dayız. Sizler de bizi iftara davet edin, sizlerin evine de misafir olalım. Selamlar.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz. Bugüne kadarki en kalabalık iftar sofralarından biri olacak sevgili seyirciler.
Sağ olun.
Valla misafirler çok, komşular çok.
İftar vaktine daha işte 20 dakika olmasına rağmen şimdi şu anda 30-35 kişi falan var.
Var.
Ama iftarda da bu sayı 100 110'u bulur.
Batı Karadeniz'deyiz. Karadeniz turumuz devam ediyor. Bugün keyifli bir iftar sofrasında olacağız. İnşallah da keyifli bir sohbet olur. İnşallah. Geçelim yavaş yavaş.
Buyurun.
Bugün Bartın'dayız. Batı Karadeniz'in şirin ama küçük şehrindeyiz. Hasan Bey ve misafirleriyle birlikteyiz. Güzel, keyifli bir iftar sohbeti bizleri bekliyor inşallah.
Arkadaşlar hoş geldiniz, safa geldiniz. Bizi onurlandırdınız, gururlandırdınız.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Bizim Ramazanlarımızda bereket ayı, rahmet ayı.
Doğru.
Siz de bu rahmetle beraber geldiniz.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Az önce dediniz küçük bir şehir ama ormanla iç içe, güzellikleri dünyaya şar olmuş.
Teşekkür ederiz. Evet. Evet.
Ramazan'ın ikisinden Ramazan'ın 28'ine kadar her akşam bu davetler böyle devam eder ve artarak da devam eder.
Devam ediyor. Zaten iftar saati geldikçe sokaktaki evin önündeki kalabalık arttı.
Evet.
Evet. Sizin dediğiniz gibi oldu. Şimdi iftar sofrasında aslında kaç oda bu ev?
Bu ev üstte 4, altta 3.
Her odada bir iftar yemeği veriliyor.
Evet, evet.
Hatta şu bulunduğumuz salonda iki tane yer sofrası kurulmuş.
Ramazan tabii ki eski veya yeni diye tabir edilir ya, ben buna katılmıyorum. Ramazan her şeyiyle, her anıyla, geçen her günüyle güzel.
Doğru.
Biz bunu yaşatmak bizim elimizde.
Yaşatmak bizim elimizde.
Bizler din görevlisi olarak her akşam böyle cemaatimizin evlerine misafir oluyoruz. Cemaatimiz bizlere evini açıyor, yüreğini açıyor, sofralarını açıyor. Tabii Ramazan bizim için güzel, bereket ayı, güzellik ayı, iyilik ayı. Bu seneki Diyanetimizin fedakarlık ayı, en büyük temalarından bir tanesi iyilik ayı, öyle diyelim.
Fedakarlık ayı. Doğru.
Ülkemiz Türkiye genelinden doğusundan batısına kadar her köşesi bir başka güzel cennettir. Bu ilki. Bu cennet vatanımızda küçücük bir il olarak Bartın'da yaşam özellikle binalar şehir merkezinde bir iç içe olduğu için yaşam da aynı şekilde iç içe, birlik ve beraberlik içerisinde akar gider.
Fatih Sultan Mehmet Han'ın özellikle söylediği Amasra'da Çeşmi Cihan bu mu ola dediği o güzel yerden tutun, Kocaşile'sinden ta Zonguldak sınırımıza kadar, Çaycuma'ya kadar Bartın, her eve gitseniz, şu anda her eve gitseniz her evde muhakkak bu sofrayı yakalarsınız. Bu sıcak samimiyet yüzleri yakalarsınız. İşte bu yüzden Bartın, ben de kendim Bartınlıyım ve burada doğdum, burada büyüdüm. Küçüklüğümde yaşadığım çok güzel bir anım vardır özellikle. Yaklaşık 6-7 yaşlarındayken gece sahur vaktinde uyanırdım, kimseden habersiz ve kapının arasından şöyle içeriği bir seyrederdim. Babaannem, dedem, annem, babam aynı sofrada yemek yerlerdi. Bir anlam veremezdim. Acaba ne yapıyorlar bunlar? Sonra ben de aynı şekilde hocamın söylediği gibi yaz Kur'an kurslarına başlayınca, Kur'an eğitimi almaya başlayınca orada öğrendim sahurun ne demek olduğunu, gece yemeğinin sahur olduğunu, sahurun da bereket olduğunu orada öğrendim. Ve bunun neticesinde ertesi akşam yine kalktım aynı şekilde ve kapıyı araladım, içeri girdim, o sofraya ben de oturdum, ben de o yemeği tattım ve <laughs> o küçüklükte bir tuttuğumuz bir orucumuz vardı bizim. Bize babaannemiz, dedemiz, annemiz, babamız tekne orucu derlerdi.
Doğru.
Dedem hatta harçlık verirdi. Öğleye kadar oruç tutardık. Öğle olduğunda dede ben orucumu tamamladım dediğimde aferin oğlum derdi. Bize 3 kuruş 5 kuruş neyse o günün parasıyla harçlık verirdi. Ve bu benim aklımda çok güzel bir anı kalmıştır. Ve onun neticesinde de bu mesleğe merak saldım. Ve bu güzel yüzlü insanların arasında inşallah bu mesleği Allah'ın kelamını anlatmaya çocuklarından tutun da 70 yaşındaki dedelerimize, ninelerimize kadar karar verdik. Allah'a şükür buradayız ve Ramazan'ın bereketiyle hep beraber sizlerle inşallah böyle gönül dostlarıyla Müslüman kardeşlerimizle inşallah böyle güzel geçiririz Ramazan'ı.
Sağ ol. Ben bu böreği çok merak ediyorum. Bartın'ın su böreği meşhurmuş galiba.
Evet.
Evet.
Evet, çok zahmetli bir işi vardır. Özellikle bir kişiyle olmayacak bir iştir. 3-4 kişi bir araya gelir. Bunun hamurundan tutun da ta ki şu hale gelinceye kadar bir de bunun bir özelliği vardır. Özellikle taş fırınlarda pişirilir. Bizim burada davul diye tabir ettiğimiz elektrikli fırınlar da vardır. Fakat orada çok böyle tam manasıyla su böreği tadını alamazsınız. Taş fırında yapılan, evet, kesinlikle.
Belli zaten yani görüntüsünden belli. İnşallah yiyeceğiz hep birlikte.
Evet, baklavamız da aynı şekildedir.
Annelerimiz. O da ev baklavası.
Kesinlikle o da taş fırında pişer.
Hafiftir ev baklavası değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şeker olarak.
Yani iki dilimde tıkandığınız hazır baklavalarda, pastane baklavalarından daha ziyade bunlardan 5-6 dilim yeseniz kesinlikle bir sıkıntı vermez.
Doğru.
Ben bu akşam buraya Dürüşümün yanına geldim. İftara geldim. Davetine icabet ettim. Allah onun davetine Gelenlerden razı olsun. Davetine daha çok katılanlardan eylesin Cenab-ı Allah.
Amin.
Bizleri de bu şekilde güzellik içerisinde 11 ayın sultanı olan Ramazan-ı Şerif ayını en güzel şekilde değerlendirip de 1000 aydan daha hayırlı olan Leyle-i Kadir gecesine kavuşmayı ve mükafatlarımızı almak için de bayram gününün sabahına erişmeyi ve bayram günü de birlik beraberlik içerisinde kucaklaşarak, barışarak, dargınlar barışaraktan geçirsinler. Bu dünya fanidir, gelip geçicidir.
Doğru.
Bu kalıcı olan biz değiliz, Rabbimizdir.
Ramazan ayında nefsimizi terbiye etme sürecini yaşadıktan sonra aslında bunu 12 aya yayabilirsek ne kadar güzel olur.
Tabii tabii. Evet. Bundan sonra işte kazandıklarımızı da bu ayda kazandıklarımızı diğer o 11 aya yayaraktan geçirirsek hiçbir şey olmaz bizlere.
İnşallah.
Çünkü eğer bizler şunu iyi bir idrak edebilirsek, Ramazan ayını en güzel şekilde idrak edip de bütün senenin Ramazan ayı olmasını da arzu ederiz.
Doğru söylüyorsunuz.
Diğer zamanlarda da.
Hasan abi o zaman bayağı yorulursun. <laughs>
Görevimiz.
Bu güzel iftar sofrası, bu keyifli muhabbet için sizlere teşekkür ediyorum.
Biz de
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Geldiniz, soframıza konuk
Sağ olun.
Allah milletimize, memleketimize, devletimize zeval vermesin.
oldunuz, köyümüze konuk oldunuz.
Amin.
Başka bir şey istemiyoruz yani.
Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sevgili seyirciler, Ramazan Hayattır programıyla her gün farklı bir şehirde, farklı bir iftar sofrasına davetli oluyoruz, misafir oluyoruz.
Tekrar.
Eğer sizler de bizleri misafir etmek, iftara davet etmek isterseniz aşağıdaki mail adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Tekrardan herkese iyi akşamlar, hayırlı geceler diliyoruz. 11 ayın Sultanı Ramazan'ın tüm coşkusu her gün farklı bir kentte, farklı bir iftar sofrasında.